Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün uçum eğitimi ile ilgili kendi görüşlerimi ve fikirlerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Bakın kuşumuz dışkıyı attı şu anda. Ne yakından ve net bir şekilde görün diye. Orijinal Araplarımdan gelme bu gökbenekli 3 elifli yavrucağımızı, yani 3 elifin azıcığı var. Azıcık, azıcık 3 elif şöyle bir belirgisi var. Normalde çok 3 elifli kuş bulmak zordur. Olanlarda da zaten 3 elif tam oluyor. Ben bazen geçenlerde bir tane gördüm. 3 elifli. Göktü. Çok iyiydi. Benim bozlarımda da 3 elif görebilirsiniz. Bunun kuzeninde var özellikle uçurduğum bozun seferleri adlı videomuz. Kuşumuz erkek. Tekrar kızdı. Bunu şimdi teke düşme antrenmanını vereceğiz. Önce bir sete kalksın. Şöyle sette kendini gösteriyor. Bakın zaten kuşun içindeki uçma isteği var. Normalde kuşu kaldırdığınız zaman şimdi bakın. Bakın gördünüz mü? Direkt dikeldi. Hız, sürat, depar. Hepsini yaptı. Gördünüz mü? Şimdi bu hareket teke düşmüş bir kuşun hareketi. Bu kuşumuz şu anda sefer çıkartıyor. Ama ve lakin bunun daha zamanı var. Bunu sizlere izletmeyeceğim. Bunun zamanı ne zaman? Şuradaki dişisinden. Bakın dişisini de göstereyim sizlere. Yumurtayı yapacaklar. Yavruyu çıkartacaklar. Yavrunun 10. günü Allah izin verir de ayakta kalırsa, ölmezse, sağ kalırsa hala havada takla çeviriyor, patlıyor falan. Daha tam hazır olmadı. Ama gördüğünüz gibi kalkış tertibatı, hareketleri çok güzel. Yani bir kuşta aranan özellikler bu şekilde. Yanlış anlamayın, kendi kuşumu pazarlıyormuşum gibi bir şey hissetmeyin. Tamamen bu kuşlar beni zaten tav ettiği için o yüzden bunları besliyorum zaten. Hani bir insan vakti, ben vaktimi neden boş harcayayım? Ben salak bir insan değilim ki. Yani yüzlerce kuş var arkadaşlar. İyisi hangisi herkes ona hizmet etmek istiyor değil mi? Şimdi sizler de bilmeyen arkadaşlar için ben burada anlatıyorum. Yeni başlayacaklar. Kuş besleyecek arkadaşlar için gösteriyorum. Kuş eşiyle uçurmuyoruz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Genelde benim yaptığım şey mesela bu erkek, uçan erkek. Bunun yanına kuş atacaksam eğer erkek kuş atıyorum. Dişi atmıyorum. Dişi atarsam şap şaplıyor. İşte ne bileyim daha çok kızıyor kuş. O dişiye hareketler yapıyor falan filan. Bakın şu an tepemizde gidiyor, geziyor. Gezmesi çok güzel. Takip ettiğim. Ondan sonra havadaki takla tertibatını çok fena bir şekilde takip ederim. Şu anda bakıyorum gözlerden ırak. Yanına bir tane kuş atalım mesela. Erkek atalım. Onunla birlikte nefeslensin. Diğer kuşun yanına şu yanar döner erkeği atacağım dostlar. Bakın kuş elimde durmuyor. Kafa tüyünü dizmiş. Tüy problemi yaşamayan ama sadece şuradan bak bir tane kanat geliyor, gördünüz mü? Ara kanatlardan geliyor. Bu kuş da şeye başlamadığı için, havayı başa başlamadığı için, benim kuşlar havada ikişerli takla çevirdiği için baş kanatlarından da verse patlatmayacağı için kanatlarını o şekilde uçuruyoruz. Şu şekilde sizlere göstereyim tekrardan. Erkeğe bıraktım. Kanat sesi falan da her şey çok güzel.
Bir far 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 diye ses çıkartıyor kanat eksikliğinden dolayı. Tabi siz onu duyamazsınız. Kameraya gelmez, ben duyuyorum onu. Bir uçarken o şap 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 şapın yanında bir de o far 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 var. Kanat eksikliği ara boşluğundan çıkıyor. Şu kadar bir boşluk var. O ara boşluğundan gelir o ses. Şu anda diğer erkekle birlikte uçacak bu erkeğimiz de. Niye bununla atıyorum bunu? Bu da tabii ki tamamen gözlem ve şeyden kaynaklı. Şimdi diğer erkek bunun yanında daha ateşli olacak. İkisi birbirini kızdıracak. Taklayı daha iyi çevirecek. Yani kuşlarınızı deneyeceksiniz. Hangisiyle uçurduysanız mesela bunu başka bir yavruyla uçuracaksınız. Kuşların ikisinin performansına bakacaksınız. Diğeriyle uçuracaksınız. Onun performansına bakacaksınız. Bir de şöyle bir durum var mesela. Bir tane yavruyla bir tane yavruyu uçuruyorsunuz. Hangisi daha erken taklayı çevirirse diğeri daha kötü olmuyor. O geç çeviren de en aşağı onun kadar başlıyor dostlar. Yanar döner de yavaştan yükseliyor. İkisi birbirini bulduğu zaman şimdi bakalım. Yanar döner dün taklayı çeviriyordu. Bir tane götlüyordu, bir tane çeviriyordu. Şimdi bu ondan büyük şu uçan gök. Bakın patladı havada. 2, 3, 3 takla yapıyor. Bazen 5 yapıyor. Bazen 3 yapıyor. Bunlar da bu gök için önemli. Neden önemli? Şimdi yarın sefere geldiği zaman şuraya inip sefer yaptığında kuş burada tıkanmayacak. Şurada solup kalmayacak. Yani daha çok gökyüzünü çekiyorum. Kuşları gösteriyorum size. Aha, bakın şimdi birleştiler. Yanar dönerimiz de göt demeye başladı. Bakın araya girecek, konmaz asla. Kuştaki bir kere uçma hevesi var. Oh ne güzel de götlüyor. Şimdi bu uçan yanar döner küçük olduğu için yaş olarak ondan daha geç çevirecek taklayı. Bir de kuşları ben üzmüyorum mesela. Bunların böyle setli uçurum stillerim var benim. Mesela erken taklayı çevirttirmek istediğim zaman bak kuştaki uçum şeyi çok güzel. Süzülüyor havada. Süzüldüğünü gördüğünüz zaman korkmayın kuştan. Çatıya kolay kolay atmaz. Süzülmeyi bilen kuş havada kendini dinlendirir arkadaşlar. Kanat çalıştırmıyorsa havada, tamam mı? Rüzgara yakalayıp rüzgarda kendini süzüyorsa bilin ki o kuş kendini dinlendirir. Bakın. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Konmaz, hayatta konmaz. Yani şuraya getirin 100 milyarına iddiaya girerim. Benim kuşum konmaz. Çünkü kuşu aylardır uçuruyorum. Lan 100 milyar fazla oldu herhalde. <laughs> Kanıyormuş bir de. Yani bu şekilde. Antrenmanlarını veriyorsunuz yavrulara. Bakalım bunlar yumurtaya yatıyor. Öyle uçuruyorsunuz. Önce yavruyu mesela çıkardınız. Mesela örnek veriyorum 0 kilometre bir tane yavrunuz var. Tamam mı? Örneklendirmeler üstünden gidelim. 0 kilometre yavruyu buraya çıkarttınız. Ne yapacaksınız? Hiç ellemeyeceksiniz. 0 kilometre yavru kendisi mesela şu sete kalkacak. Setten geri aşağı inecek.
Setten geri aşağı inecek. İndiği zaman hiç ellemeyeceksiniz. İnecek çıkacak, inecek çıkacak. Sonra bakın yüksekliği gösteriyorum size. Şu yüksekliğe geldiği zaman, şuraya kadar çıktığı zaman kendi kendine uçurmaya başlayacaksınız o zaman. Bir tur attıracaksınız, gidecek gelecek. İki tur attıracaksınız, gidecek gelecek. 3-4 derken bu haftaları bulacak. 2 hafta sonra kuş 5 dakika uçmaya başlayacak. Ondan sonra 6'ya, 7'ye, 8'e, 9. dakika, 10. dakikalara kendi kendine kuşunuz çıkartmaya başlayacak. Bunlar adım adım, kademe kademe, yani sabırla birlikte giden şeyler. Siz istiyorsunuz ki kuşu bugün uçurayım, yarın sefer yapsın. Öyle bir dünya yok. Keşke öyle bir dünya olsaydı da ben de bugün uçursaydım da yarın sefer yapsaydı. İlmik ilmik işliyoruz kuşu arkadaşlar. Evet, bu üçüncü yumurtayı da atmış. Şu üçüncü yumurtamız. Nereden biliyorsun bunun yumurtası üçüncü yumurtanın bu olduğunu derseniz, şunların kenarlarına bok sıçrattıydım şöyle. Özür dilerim, dışkı. Kibar söyleyeyim, bazı arkadaşlar üzülüyor bok dediğim için. Dışkı sıçratmıştım kenarlarına. <laughs> Evet, bu yumurtayı da diğer arabamızın altına çekeceğiz. Yatsın diye. Bunu da çekmem normalde. Geçen videoda da söyledim. Sizlere bunların, bakın kuşum geldi indi. Nerede o? Yanar döner inmiştir. Yorulduğu zaman gelir kendi kendine iner. Şu yumurtayı şuraya koyalım. Kaybolmasın. Burada durursa da kargalar gelip yiyor bu yumurtayı arkadaşlar. Onu çekeriz kuşumuzun altına. Bakın yanar dönerimiz burada. Göründüğü gibi. Gelmiş, nereye inmiş? Hedefine inmiş değil mi? Yerde kuşumuz var mı? Yok. Ben pırıltı verdim mi? Yok. Bakın şu da şu an yer yapıyor kendine. Belki bir seferini izletirim size gelirse. Şu anda belki girebilir. Çok okulun etrafından dolanıyor. Arkasından yok, girmeyecek. Yanar döneri aşağı alabilir miyiz acaba? Bakalım. Yok. Bu buradan kalkar gider. Tekrar uçsun. Yorulmadı. Bu şekilde dostlar, kuş kendini sıkılayana kadar uçuyor. Mesela canı isterse gelsin insin mesela. Yeri de burası. Ondan sonra bir daha biraz dinleniyor, biraz daha kaldırıyoruz. Biraz dinleniyor, bir daha kaldırıyoruz. Yani kuşun kendi performansına kalmış bir şey. Gidip çatıya konma gibi bir huyu yok. Allah'a şükürler olsun. Bu da neden kaynaklanıyor? Ben şimdi sizlere her zaman söylüyorum. Kuşun içinde uçma hevesi olacak. Ben bu kuşları alana kadar, bulana kadar neler çektim, nelerle uğraştım. Çatılardan beklemedim. Akşamlara kadar buradan oturmadım. Ondan sonra bu çatıya konanları sattım. Yerine yeni kuşlar aldım. En son biliyorsunuz bütün kuşlarımın hikayesi var zaten. Buradaki kuşlarımın. Bunlar bir çift yumurtadan gelme. Babasını da satın aldım parayla. Altından gelen yavruları uçurdum ve ardından eğittim, düzelttim, baktım şöyleydi, böyleydi, yavruya kustu uçurdum. En son bu kademeye geldik.
Ve kendimizi kurtardık dostlar. Biraz da şimdi kuşlar insin, şunlar insin. Diğer uçan yavrular üzerinden de sizlere örneklemeler vereyim. Uçum antrenmanlarını iyice anlayın. Ben burada oturuyorum şu anda. Az önce hani yanar döner indi demiştim ya, bak geldi gene hedefe indi. Onu da bunu da videonun arasına tıklayıp koyalım. Ben burada otururken kuşum gene geldi, ağzını da açmış iki karış. Bu arada havadan geçenlerden de ürküyor. Yanına bir kuş atsam mesela şuraya bir yere. Gelir oraya da iner, yere de iner. Ama hedefe inmiyor, sete iniyor niyeyse. Korkuyor çünkü setten, hedeften. Şimdi bakın 3 kuş var, 2 erkek bir dişi. Dişiyi mecbur erkeklerle uçuruyorum bu arada. Çünkü başka uçuracak dişim yok. Bir tane dişim vardı, o da yumurtadan sonra biraz şey yaptı böyle bir. Uçma isteğini kaybetti. Felç geçirdi galiba bir. Sonra ilk yumurtası daha. Şuradaki dişi bakın. Siyah. Şuradan şey alacağız. Arap erkek. Arap erkek demişim. Şu muydu lan erkek? Şuydu herhalde. Aynen bu. Diğeri dişi. Karıştırıyoruz kaçakla ihaleden aldığımızı. Şimdi bunu da bunların yanına, yavruların yanına katacağım. Biraz nefeslensin diye. Hoppa. Pencereye konmazsan Allah'ın izniyle. Aha iyi uçtu. Bakın kuşlarımız hepsi uçuyor. Arap erkek yok. Bakalım turlaması lazım bizim delinin. Bak bak bak. Gördünüz mü? Geldi kondu. Şimdi kuşun sıkıntısı bu arkadaşlar. Bu kuşun problemi bu. Şimdi benim yavrular uçarken, ha buradaymış o Arap erkekte. Kaçak mı geldi? Sinekten bir kuş geldi. Şu aradan. Yok. Şimdi burada bakın gördünüz mü? Attığım anda benim kuşlarla birlikte uçmadı bile. Bu da neden kaynaklı? Kuş beş para etmez. Benim gözümde. Kuş dediğin uçacak. Aa, gelin görün ki uçmuyor bile. Şimdi bunları ben indirdiğim zaman onu da göreceksiniz. Bunlar uçacak. Videonun başında da sizlere zaten anlattım. Dedim işte bak kuş nasıl uçar, kuşla ilgili fikirlerim, düşüncelerim. Bunlar da mesela şu videonun başında uçurduğum gök benekli olan iki taklayla kalkan. Onlar da bunun gibi uçuyordu aynı. Bu şekilde uçuyorlardı, uçuyorlardı. Ondan sonra sökülünce, taklaya binince kuş bir sıka girdi. Sıkıdan sonra çıktı. Ardından saatini vermeye başladı. Bunlar da bu şekilde. Uçacaklar, uçacaklar. Sökülünce kendi kendilerine bir şeyler yapacaklar dostlar. Hani göreceğiz. Ha, Gayet de güzel bel kırmaları falan, götlemeleri. Bazı yörelerde götleme diyorlar. Bazı yörelerde bel kırma diyorlar. Şşt. Gayet güzel bir şekilde uçuyorlar. Arap erkek kayboluyor bir. Bu şekilde şunları indireyim ben bir. İndirdikten sonra kaçağın bakayım neler yapacak. Göreceğiz bakalım. Aa, Arap erkek de geldi. Hoppa, daha çevirmemiş taklayı. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Bir tane kuşu dişiyi uçurmayı unuttuk. Götünde yumurta yoktur inşallah bunun da. Bakın şimdi kuştaki uçma hevesini isteğini göstereceğim size. Şu inmeyeydi iyiydi lan. Kuşlar inmeyeydi. Bakın bunlar yorulmuş iyicene. Erken atmadığım için bunu uçurmayı unuttuk. Neyse bu da bugün de uçmasın. Şunlar çıksın bir. Bakın gördünüz mü nasıl zor uçuyor. Ha. Teke düştüm düşeceğim habercileri iyicene. Yakında başlar o da. Şu şeyin dişisini çıkartayım. Yumurtada yatanın. O da çıksın. Gel kız. Bu da iyi güzel fizikli bir kuş aslında ama şöyle attığım zaman direkt gidip pencereye çatıya konmasa. Şuna bak. Takla makla hiçbir şey yok. Vay koçum benim. Of. Ne çıkardı lan öyle? Kuştaki sağlığa görüyorsunuz değil mi? Bak. Bunun ben ilaçlarını falan yaptım. Sağlık saat 10 numara yerinde. Hiçbir sıkıntısı yok demektir. İyi, sevindim. Dışkısının bu şekilde olduğunu. Erkek nerede? Erkek yok erkek. Pişt. Şu erkeği bir uçuralım. Dokunalım şu erkeğe bir. Bakalım ne alemde, gevşedi mi? Yoksa hala sert mi? Hala sert. Aşırı sert hem de. Sert olduğu daha iyi bizim için. Kuşlarımızın altı boş olmadığını görüyoruz. Şu deli geleydi bir size seferini gösterecektim. Bazen güzel atlıyor. Bir tane sefer yapıyor. Gene yapışıyor ama olsun. Güzel bir şeyini izlemiş olacaktık. Umarım sizlere güzel bilgiler katmışımdır dostlar. Eksik söylemediğim bir şey varsa ya da sizlerin öğrenmek istediği şeyler varsa bunlarla ilgili sorabilirsiniz de. Sıfırdan yavru büyütüp de sıfırdan güvercin eğitimi verdiğim videolar da var. Kanalımı biraz kurcalarsanız her şeyi görebilirsiniz. Hayretler ediyorum ki şu an şu kuş şu hareketi yaptı. Şoklar içerisindeyim. Demek ki hastaydı önceden, o yüzden yapmıyordu. Allah Allah. Bir uçuralım mı onu? Merak ettim, acaba uçacak mı? Ya bendeki bu merak. <laughs> Videoyu tam kapatıyordum ki kuşta bir hareket gördüm. Hep birlikte bakalım. Belki uçar.
Şu yanına da kuş katarız. O da en önde gidiyor. Bak hele içeriye girmeye en önde gidiyor. Yanına dedim kuş katak da uçurak. En önde, en önde koşuyor. Lan bir oğlum yürüyün lan. Tamam, o dişi de uçsun. 3 tane dişi uçurmuş olacağız. Şunların hepsi girer de şu dişiyi çıkartırsak. Çık şuradan, çık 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 çık. Çık dışarı. Heh, tamam. Şey de kalktı bu arada. Aman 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 aman. İhaleden aldığım kuş da kalktı bu arada. O gelmeden şunları uçurayım. Takla atacak mı bakalım. Hadi gavur. Uçacak mı? Önceden uçmayıp direkt gidip konuyordu. Hayret hayret. Yumurta da yatıyor. Git kaybol da yumurtalar boşa gitsin hadi. Bakın. Vallahi kayboldu. Yok lan, geldi geldi. <laughs> Ulan ne heyecanlar yaşarıyoruz ya. Bakalım uçarsa uçururum lan onu da. Belki sökülür kendi kendine. Boştan yere durmaz. Aa şu şu. Yo bu şeymiş, hazırmış. Diğeri kondu kesin. Tövbe kondu ya. Yok gözükmüyor bak. Bu arada şey de uçmaya başladı. Kirli. Bakın nasıl geliyor. Bak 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 bak. Vay gavur vay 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 vay. 2. Gördünüz mü seferini? 3. <laughs> Aha böyle sefer yapıyor. Ama aha şey de uçuyor lan kirli. Bakın bu kuş da hedefçi yaptım ben. Sağa sola konmadan direkt gelir iner. Hedef eğitimini verdim. Hiç takla atmadan yerine iniyor gavur. Bakın sefercimiz de geliyor. 1 2. Konma lan. İşte konmasa bir tane seferini izledik, gördünüz mü? Aha iniyor lan. Hadi koçum benim, hadi aslanım benim, inersin sen. 1 2. Pencereye kon, aferin. Dişi sayesinde geldi indi. Şurayı açayım. Denişik olaylar. Şunlar gelsin, biraz yem verelim. O da pencerede atlar mı atlar. Bazen arkadaşlar bu kuşun cins ya. Pırıltı verirsin inmiyor. Kendi kafasına göre iniyor. Onu da öyle kabullendik ya. Pencereci Muharrem.
Bakın kalktı gene. Bak işte şu hareket. Ha git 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 git, uzaklaş uzaklaş. Aferin oğlum. Oraya patla salak. Çok güzel patlıyor bak. Atış muazzam bir atışı var biliyor musunuz? Bir şey söyleyeyim mi? Bu kuş çalışılır. Altı çalışılır yani. Benim kuşlar takkalı olsa benim kuşlarla altını çalıştırdım. Takkası olmadığı için hiç uğraşamam. Yok işte bunu vuracağım benim takkalı Araplarla da. Ondan sonra ne bileyim işte altından yavru gelecek de uçuracaksın da nefes vereceksin de. Benim kuşlara bir şey katar mı katmaz mı bakacaksın da. Nereden baksan 1,5 sene mi yer? Gerek var mı? Yok. Yani bu kuşun bu halde şu halde bir takkalı bir güvercin olsa %100 çalışırdım. Yani %1500 kendi kuşlarımla çalışır altına bakardım. 1,5 senemi de harcardım. Ne olurdu? Kendi kuşlarımı uçururken aynı anda araya 2 tane yavru katmış olurdum. Araya soy sokmuş olurduk. Kanı yumuşatmış olurduk. Atımları gene de biraz daha iyi olmuş olurdu belki. Benim kuşlardan hani benim kuşların vasfı şu erkeğe, şu az önce yaptığı hareket var ya. O erkeğe bir şeyler katarsa ne ala ne muazzam. Kuş benim burada uçsaydı güzel bir şekilde oynardı belki de. Hiç çatıya pencereye konmadan belki. Benim burada uçmadığı için bir şey diyemiyoruz. Hayat şartları insanları zorluyor işte. Neyse dostlar, görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Artık kapatalım. Şimdi zaten şunları yemleyeyim. Bunları içeriye aldıktan sonra şey yapacağız. Yavruyu, dünkü yavruyu, beyaz yavruyu çıkartıp yemleyeceğim. Dışarıda alışsın diye.